Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda fon alış satış işlemleri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. Ziraat İnternet Bankacılığı kanalı ile durumunu izle, yatırım işlemlerim, fon talimatlarım kısmından fon alım talimatı işlemi yapılabilmektedir. Düzenli fon alım talimatı tanımlama işlemi sadece tutar üzerinden yapılabilecektir. Yani buradan aslında bu adımları takip edip ister alım ister satım emri yatırım fonunuzla alakalı verebiliyorsunuz. Ziraat Bankacılığı, internet bankacılığının durumu izle bölümünden, onun dışında yatırım fonu hesabınızı açıp yatırım fonunuzdaki portföyünüzdeki tüm yatırım fonlarınıza göz atabilir ve buradan istediğinizin alış satış işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.